Hava durumuna bakalım. Her zamanki gibi. Peki, tamam, güzel. Şansımız da yaver gidiyor. Soslar Kraliçesi'nde ne varmış? Wok'ta kızartma öğrendik. Güzel. Şimdi buraları sulamak gerekiyor. Tarla kendi kendini sulamıyor. Henüz. Evet, sulama işi bitti ama enerjim de bitti. Bugün ne yapalım? Ne yapabiliriz? Görevlerimiz kümes inşa ettirmek ama biz para harcayamıyoruz şu anda. Jeot kırdırmaya gidelim. Bunları bırakalım. Şu yanımıza dursun. Şunu halk evine veririz. Selam Clint. Ben jeot işlemeye geldim bugün.
Ne yapayım?
Üzülme, koleksiyonuna parça getirdim. Şu üstten başlayalım. Şey yapalım mı ya renklere göre? Burası mor olsun. Beyaz çok fazla şey yok diye hatırlıyorum. Şuraya koyacağım. Araya yaban avucu alabilirim. Ama önce şunu müzeye başlayacağım. Ay müze diyorum ya, halk evine. Selam Pierre. Ben de senden bıktım. Şimdi bu 10 günde yetişecek. Biz 13'ünde alsak tam yetişiyor. Bu 12 günde 13'ünde alsak tam yine yetişiyor. Şunlardan birer tane alacağım ama şu an değil. Şimdilik yaban avucu alalım. Bugün pazar, gezgin geldi ama bizim para kalmadı. Yine de bir bakalım. Belki o parayı bir şeylerden çıkarırız, güzel bir şey varsa. Burayı suladıktan sonra bence madene gitmeliyim. Merhaba Badem.
Merhaba.
Aa, keşke yanıma yiyecek bir şeyler alsaydım. Gerçi var mıydı bilmiyorum ama. Evet, madene girmiş bulunmaktayız. Burada bizi Marlon karşılıyor. Ben de bakınmaya geldim. Umarım vardır. Çünkü onlar için geldim. Diyorsun ki dikkat et. Ha, teşekkürler. Savaşacağım. Savaşçı bir madenci olacağım. Girelim bakalım. Madenin 5. seviyesine ulaşma görevimiz var. Direkt bunu halletmeye çalışalım. Aynen. Bulduk bir tane. Çok güzel kuvars. Şuradaki cevherleri almak istiyorum. Umarım şu slime bana bulaşmaz.
Ben mi bulaşsam sana ya? Ben bulaşayım dur. Allah. Bunu da şimdi öldüremem ki ya. Çok az vuruyor. Ha, öldü. Yukarıda da bir böcek vardı. Onu da vurmak istiyorum. Oo, güzel. Umarım yengeç şeysi verirsin ya. Lazım biliyor musun halk evine? Ne olur ver. Lütfen, lütfen, lütfen. O kereste buldum. Çok güzel mağara havucu. İyi gidiyoruz şu anda da. Bir sorunumuz var. Yerim kalmadı. Güzel bir şey çıkarsa neyi feda ederim? Kili feda ederim herhalde ya. Aşağı inebilirsem bugün. Aa, üstüme gelmeyin. Öl artık ya sen. Güzel bir şey vermezsen seni döverim. Bu ne lan? Aa, Güzel. Güzel. Hızı az ama olsun. Şimdi 4'e geldik. 5'e iniyoruz. En azından şey açıldı. Asansör. Buradan aşağı inmeye gerek yok. Çünkü diğer asansöre zaten yetişemeyeceğim. Enerjim de çok yok. Direkt gidelim. Hatta giderken halk evine uğrayıp şu şeyi bırakacağım. Mağara havucunu. Şurada bunu atalım. Şimdi biz mağarada mantar çıkmasını istediğimiz için şu üçünü de karşılayacak burası. Sadece şunlardan bir tanesini yapmamız yeter. Büyük ihtimalle şunları yaparım. Yani buraya daha çok var çünkü.
Kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Puh, suratını sikeyim seni.
Aa, kediyi dövdüm lan. İyi misin annem? İyi misin? Neyse fotur fotur uyuyor. Evet. 8. gün. Clint ne istiyorsun canım? Evet bu çok iyi. Bence de çok iyi. Clint tarifi öğrendik. Güzel. Teşekkür ederim Clint. Bu iyiliğini unutmayacağım. Neymiş? Bakıyorum eski madeni keşfediyorsun. Maceracı bir ruhun olduğunu söyleyebilirim. Ama balçıkça kesersen macera perestler loncamda yer alabilirsin. Kesebilirim. Yapabilirim. Şunu bırakacağım. Şununla devam etmek istiyorum çünkü. Şunları satacağım.
Sulama yapmalıyım. Fırın nasıl oluşturuyormuş bakalım. Bakır, cevheri ve taş. Evet, ikisi de var şu anda bende. Hemen taşlar. Heh. Bir tane oluşturabilirim. Ben şuraya koyayım. Selam Marnie. Evet, ben de seviyorum hayvanları. Marnie Hanım. Evet, ona kibar davranıyorum. Senin gözün hiç arkada kalmasın. Sazan balığı getiririm sana ya. Şuradan bakalım bir sazan balığı yakalayabiliyor muyuz? Aa, şurada baloncuk var. Oraya atalım oltayı. Baloncuk olan yerlere atınca daha hızlı balık geliyor. Şöyle atayım. Heh. Bakın. Aa, hem de sazan balığı geldi. Çok iyi. Tamam, şimdi şu sazanı Demetrius'a götürelim. Ha, buradaymış hemen zaten. Selam. Ay, bazen laboratuvarımda bana yardımcı oluyor. Ay, iyi bir çocuk. Eminim öyledir. <laughs> Astığın evet bildiriyi gördüm. Teşekkür ederim. Ödemem için de 90 gold. Balçıkça kesmeliyim. Sadece 10 tane kesmem gerekiyor. Sadece balçıkça keseceğim. Başka bir şeyle uğraşmayacağım. Ama burada da balçıkça yok işte. Merdiven de yok. Bende var balçıkça. Tamam, şimdi bir tanesini kestik. Balçıkça var bir tane burada. Şu ay, iki tane var, çok iyi. Aa, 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 aa. Onu alamıyorum. Özü atabilirim ya. Bir tane zaten. Güzel. 3 tane. 4 tane. Çok iyi. 5 tane. Çok iyi. Şunu alalım. Bir aklımda şey var. Şu yosunu yemek var. Bunu yiyelim. En azından az da olsa enerjimiz de olsun. Kaç tane kalmış? 2 tane kalmış balçıkça. Çok iyi. Büyük ihtimal bir sonraki katta biter. Evet, bir tane şurada var. Diğeri de burada. Tamam. Güzel.
Ya tam 10'da kapanıyordu sanırım burası. Ya gerçekten mi? Neyse, yarın hallederim. Aa, çok iyi. Yengeç çömleği yapabiliyoruz. Hatta yapalım direkt. Lazım bundan. 3 tane yapsam yeter. Yapabilirsem tabii o da. Umarım yapabilirim. İyi, önce televizyona bakalım. Hava durumu, yağmur yağacak yarın, çok iyi. Gün şansımız da yaver gidecek. Çok güzel. Bugün çok güzel bir gün gerçekten. Aa, Lewis'in doğum gününü unuttum. Ya 9 olmuş ayın, daha yeni dank etti bana. Tohum yapalım bari. Jeot kırdırmak istiyorum bugün. Keşke gübre yapsam artık. Gübrelesem bir yerlere. Bir tane özüm var ama. Neyse, gübrelemeyeyim o zaman. Selam Clint. Jeot işlemeye geldim. Bunlar ne kadar ediyor? Şu ikisini gönderebilirim ya. Jeot paraları çıktı en azından. Ha, pırasa var. İçeride enerjimiz azalırsa yeriz. Ve loncaya katılacaktım. Loncaya katılalım önce. Ha, bir tane daha var. Evet. Madenin 40. seviyesini. Allah'ım. Bu neymiş? Keseceğimiz şeyler. Hadi ya, bir kat kaldı. Başarabileceğimi düşünüyorum.
Şimdi bu pırasayı yiyeceğim. Bir tane daha yiyeceğim. Sonra bunu da yiyeceğim. Tohumu alalım. Ben bakırlardan devam edelim. Kuvars geldi ya. Kuvarsı neyle değiştirebilirim? Bu iki tane bir şey atmam lazım. Bir sallayacağım. Bir de baltık çayı. Baltık çayı. Yapacak bir şey yok. Direkt de dibimizdeymiş ya. Evet şimdi. <laughs> Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Hayır atmayacağız. Bunu giyelim. Sonra bunu alalım. Saat 8 oldu. Bakırları toplayayım da gideyim o zaman. Bomba yapmak için ne istiyor? Aa. Şuraya koyup patlatalım. Şu tarafa geçelim. Gerçi şu anda cüce dili bilmiyoruz. O yüzden buraya geçsek de bir şey olmayacak. Merdiven açılmış. Seviye 2 madenci olmuşuz. Güzel. Yağmur yağıyor tüm gün. Çok iyi. Hemen bir sosyal kredisine bakalım. Nokta kızartmayı zaten öğrenmiştik. Hava durumunun yarın nasılmış? Güneşliymiş. Falcı ne diyor bize? Mutsuz. Maden için kötü bir gün. Ya ben buraya şey koymayı unuttum. Ya iki tane bir de. Üf. Bunlar bir tık sarımtırak ya. Şuraya koyalım. Ödülümüzü alalım. Yani Berto'm 9 tane. Hemen ekeyim gidip. Ya da balık tutayım ya. Akşam ekerim giderken. Neydi bu ya? Neyi kaçırdım? Bu kadar hızlı beklemiyordum. Ama böyle yapma yapma. Çok hızlı gidiyorsun. Oo.
Oh, oh my God.
Çok iyi. Hazır buradayken şu eski tohumu başlayalım. Bu eski tohumu... Bu da sarı sayılır. Oraya koyalım. Şu kedi balığını tekrar yakalamaya çalışacağım.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Yavaş, yavaş. Ben hadi iyi gidiyorum. Allah'ın belası iyi gidiyorum dedikçe Ya bak, bak, hayır, hayır. Yalvarırım yapma, yalvarırım yapma, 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 yapma. Orospu çocuğu. Oh ya. Ay gerçekten oh ya. Tilt etti beni. Uf. Jeot kır ya. Delirdim. Güzel. Sarı zırnık. Sarıysa o zaman şuraya koyalım. Oh. Allah bereket versin. Bunu alamıyoruz. Balıkları satayım be. Yer açılsın. Selam. Bunu satacağım. Şunu şunu. Bunları da satabilirim aslında da. Para etmiyorlar ki yine. Aman yapacak bir şey yok zaten. Yer açılsın diye. Bunu da alacağım. Sağ tarafı hiç kontrol etmiyorum bu arada. O bir tık kötü. Biz istiridye ve midyeyi koymuştuk değil mi? Bir saniye. Balık havuzu. Haydi sanırım. Aynen, istiridye de burada, midye de burada. Aa, çömlek yapacaktım ben. Demir külçesi lazımmış. Şu an yapamam. <laughs> Sağ taraftakileri de alalım. Bak hazır buraya gelmişken ve yağmurlu bir günken. Burada da Instagram varmış. Burada bir tane amcamız var bizim. Bu amcayla konuşmak istediğimizde yaşlı gemici bu eski tılsımı satmaya geldim ama bir şey bana henüz hazır olmadığını söylüyor genç hanım diyor. Yani burada bizim ilişkilerimiz var ya, biriyle sevgili durumuna geleceğiz. Mesela Lia'yla olduğunu düşünelim. Buradan 8 kalpe ulaşacağız. Sonra Bununla sevgili olmak için bir buket götüreceğiz. Evlenme zamanına geldiğimizde, evleneceğimiz zaman burada yağmurlu bir günde tam olarak burada bu amcadan gelip kolye alacağız. Ve sevgili durumunda olduğumuz kişiye kolyeyi verip evlenme teklif edeceğiz. Olayı bu. Bunları satalım. Sonra Marnie'nin oraya gideceğim. Kele balığı, kaplan balığı lazımmış. Keşke buradan buraya koyabilsem ya. Evet, 10. günün ve 3. bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Patatesten 80 gold kazanmışız. Balıkçılıktan güzel, bayağı şu an iyi iyi kazanmışız. Böylece 3. bölümümüz de bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşürüz.